Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hastalan tavuklar komple köpeklere dağıldı. Yani burada yaklaşık 50 bin, 100 bine yakın tavuk var. Gel kardeşim buraya. Tepecik bölgesinde bu işlerle uğraşan benden başka kimse yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hayvanların durumu çok kötü. Hayvan Hakları Dernek, Federasyon, Konfederasyon. Acil bu bölgeye lazım arkadaşlar. Niye lazım? Görün. Hayvanların hali. Acil. Tepecik bölgesinde kısırlaştırma oluyor ama devletin veya kısırlaştırma yapan arkadaşlar belli bir süre kısırlaştırma yapabiliyor. Bak. Her taraf böyle köpek. Bu acil durum. Kırmızı alarm. Buraya biz şimdi 100 bin, 200 bin veya ölü tavukları dağıtsak ne olacak? Kırsalda 3000 küsur köpek var. Bu acil durum arkadaşlar. Bakın. Korkmayın. Ha. Bakın elime kan geliyor bakın. Hayvanlar uyuz ölüm durumunda. Acil Tepecik bölgesi. Ana yollar yapıldı, acil durum. Korkmayın bunlar uyuz diye biz seviyoruz bakın. Acil Hayvan Hakları Dernek Federasyon Konfederasyon Tepecik bölgesi. Devlet yaptığı kadar yapabiliyor, yapamıyor. Dernek, federasyon, konfederasyon direkt bu hayvanları toplayın tedaviye. Ölüm durumunda bırakmayın arkadaşlar. Tamam kardeşim. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz Çardaklı ve Tepecik arasında bundan evvel kaymakamlığa da haber verdik. Ama halkın senelerden beri balık tuttuğu yerin hali. Şuraları da çek kardeşim. Yani buralarda kesinlikle balık tutmayın arkadaşlar, bakın. Burası kiremit fabrikasının olduğu yer olduğu için kaymakamlıktan gelen resmi yazı, valiliğe bildiğimiz yazı. Yani buralar çöplerle kapanıyor arkadaşlar. Şahıs yeri olduğu için belki 50 sene, 100 sene balık tutulmuş. Ama kesinlikle girmen. Her taraf kabak, ıvır zıvır. Yani çek kardeşim şunları da. Buralara girmen kardeşim. Girdiğiniz takdirde yani hastalık kaparsınız yani. Buralar şu anda çöplük hali yani buralar.
Bir dakika. Geç İlhan kardeşim şuraya. Söyle kardeşim gördüğünü.
Evet abi. Yani çok kötü bir duruma gelmiş buralar. Yani öncelerden Necdet abimin dediği gibi balık tutulan yerler. Ufak bir göl çapında bir yer. Tamamıyla burası çöplük haline dönüşmüş. Yani görüntü çok...
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu kulübeler zamanında yapılmıştı ama her taraf kulübe, dikenden gözükmüyor. Kulübelerin bakımı lazım. Kulübeler çok kötü durumda yani arkadaşlar. Burası Tepecik bölgesi. Yani buraya Allah rızası için bir kişi ilgilensin arkadaşlar. Durum çok kötü arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Tepecik Tavşanlı bölgesindeyiz ama Tepecik bölgesinde yapılmış kulübeler var. Şunları bir yani otlardan kulübelerin çoğu gözükmüyor arkadaşlar. Bu köpekler buraya nasıl girecek? Bu kulübelerin tamirat olması lazım. Ben kimseden mama, para, kimseden bir şey istemiyorum arkadaşlar. Ama bu kulübeleri yapan arkadaşlarımız lütfen bu kulübelerle ilgilensin. Çünkü niye? Bizleri de yaratan Allah, hayvanları da yaratan Allah. Ben isim vermek istemiyorum. Bu kulübeler yapılırken binlerce yayın oldu. Gazete, televizyon, Twitter yıkıldı ortalık. Ama bu kulübeleri bir tamir edin arkadaşlar ya. Her taraf diken, bakın besleme yok. Su odakları yok. Yani ben tek başıma 3000 küsur köpekle uğraşamam arkadaşlar. Rezillik yani ortalık. Tepecik bölgesindeki kulübeler. Bakın yani dikenlere. Arkalar kulübe. Her taraf kulübe. Buraya toplamında 57 kulübedi. Daha fazlasını bilmiyorum yani yapılmıştır. Ama kulübeler paramparça olmuş. Her taraf diken. Köpekler doğumu yapıyor. Arkadaşlar ilgilenin. Ben kimseden para pul gene istemiyorum. Ama bu kulübeleri yapan arkadaşlar Almanya, Ankara veya bağlantı dernek, federasyon, konfederasyon. Ben isim vermiyorum. Yapın arkadaşlar ya. Reklam için bu işleri yapmayın arkadaşlar ya.
Ben Necdet Demirat. Tamam, benim kaç tane dernek, federasyon, konfederasyon üyeliğim var, kimlik kartım var, siyasi. Ama arkadaş durumum olsa ben kendim yaparım ya. Bana sakın da para göndermeyin ha. Ama yapın. Hangi dernek, federasyon bu işi yapacaksa o dernek, federasyona para yardımı yapın, mama yardımı yapın arkadaşlar. Çek kardeşim şöyle sen. Kapat kardeşim.